Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba maceracılar, ben Macera Oyun kanalından Salih Kurt. Bugün arkadaşlar PES 2015'teyiz arkadaşlar. Bu benim ilk PES videom değil de PES vlogları atıyordum da bu benim gerçi aynen bir kere Türkiye maçında atmıştım. 4-1 bitmişti, onu hatırlıyorum. 4 gol atmıştık. Türk gücünü kanıtlamıştık arkadaşlar. Bugün ise arkadaşlar yani PES'ten devam etmeyi düşünüyorum. Biraz PES videosu çekeceğim. Umarım siz de iyi ilgi gösterirsiniz. Efsane Ol serisine başlamayı düşünüyorum. Eğer derseniz ana lige başla, ona da başlayabiliriz, fark etmez. Eğitimleri yaptım ben. Bir ara zaten eğitim videosunu atacaktım ama YouTube ihlal getirdiği için atamadım. Şimdi arkadaşlar ilk baş ben Efsane Ol'dan başlayacağım dediğim gibi. Efsane Ol diyeceğiz, yeni diyeceğiz. Ha, yükle yok yani. Silindi bir ara, bozuldu. Şimdi düzeltebildim oyunu, yükledim. Şuradan ayarlayacağız. Ben kendi avatarımı düzerken tabi hızlandırılmış moda geçeceğim. Buradan maç düzeyi başlangıç diyeceğim. Çünkü başlıyoruz, daha yeni başlıyoruz. Tabi önceden oynamışlığım var bayağı. Bir iki senedir PES oynuyorum ama başlangıçla başlayacağım. Kendisi otomatik arttırıyor zaten. 10 dakika yeterli ya da ya. 10 dakika zaten hızlı gidiyor. Euro olsun. Açık olsun ya klasikler. Eklikler kullanak. Ben bunu şey yükleyecektim aslında. Süper Toto Süper Lig yükleyecektim. Bir dakika onu yükleyip geleyim hemen. Arkadaşlar geldim, yaklaşık bir 2-3 dakika sürdü. İnternete indirdim. Portugal.net'ten indirdim. Süper Toto'yu şu an kurdum, olması lazım diye biliyorum. Orijinal oyuncu diyeceğiz kendimiz, kendi karakterimizi kurmak için. Mevcut oyuncu derseniz herhangi birinden başlatıyorum. Mesela Ronaldo'nun falan yerine geçebiliyorsunuz. Onları oynuyorsunuz tek başınıza. İleri diyoruz. Buradan ülkenizi seçtiriyor. Ben buradan Avrupa'dan Türkiye diyeceğim. Şöyle dedik. Evet. Ok diyeceğiz. Buradan şimdi kendim resmim sağ tarafta duruyor. Ona göre yapacağım şimdi. Ben burayı hızlandıracağım tabii. Burada arkadaşlar şimdi bazılarını bir dakika yanlış yaptım. Burada Türkçe spiker modunu indirirseniz Hasan Mustan abimizin Türkçe spiker modu indirirseniz bazılarını Türkçe söylüyor.
Saez. Safari.
Şöyle anlat.
Muharrem, Muharrem, Aliyev, Özer, Salamon,
Bakın böyle bazen Türkçe söylüyor benimki de.
Salping, Salih,
Heh, burada Sastre.
Salih.
Bakın bu da benim ismim. Bu da benim ismimi söylüyor. Ben bunu seçeceğim.
Stranded in the open, Dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Şimdi arkadaşlar karakterimi düzdüm. Şimdi gelmeye başladık. Az önce gördüğünüz gibi sağ güçlü ayağı sağ seçtiğim için ben burada sol tarafta durmam lazım ki kale rakip tarafa falso verdiğim zaman sağ ayağımla verip sol tarafta sağ ayağımla verip karşı tarafa girdirmem lazım kaleye. O yüzden benim ne önde durmam lazım. Önde de durmak istemiyorum pek. Ben sol kanatı pek severim. Yani önceden de ilk açtığımda da burada sol kanat gördüğünüz gibi ben bunu seçeceğim. Benim alanım burası olsun. Süper Toto inşallah kurulmuştur. Kurulmadıysa bütün şeyler boşa gidecek. Yani karakterimi de biraz benzetemedim arkadaşlar. Neyse, olduğu kadar, olmadığı kadar diyelim. Ben bir ayarlayayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ayarladım. Süper Toto'yu kurdum. Süper Toto'yu seçtim. Zaten ondan sonra başka da bir şey olmuyor. Siz herhangi bir takıma atıyor. Beni Gençler Birliği'ne attı 2014 Ağustos ayına. Tabii ben 2014 Ağustos ayında 10 yaşında oluyorum. 9.30 10'a yaklaşıyorum yani, Ekimliyim. Buradan her zaman giriş yaparken yükle diyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi buna gireceğiz. Gençler Birliği'ne atmış beni. Zaten ya Gençler Birliği'ne ya da neresiydi orası ya? Bir yere atıyordu. Onu şimdi aklıma getiremedim. Mavi bir takıma atıyordu. Her zaman öyle yani. Geçen senelerine. Buraya arkadaşlar ilk girdiğiniz zaman her zaman oyunu kaydetmeyi unutabilirsiniz. Yani olabilir. Buradan otomatik kaydedi alabilirsiniz. Bakın burada otomatik kaydet var. Buradan oyuncu verilerini kaydediyorsunuz. Ana ligde bu Salih Kurt'u kullanabiliyorsunuz. Bakın buradan kaydet, buradan mıydı? Bir yerden de işte.
Kaydediyorsunuz. Ana ligde kullanıyorsunuz. Buradan maç süresinin dakikasını arttırabilirsiniz. Görünüm ayarları var. Tekrardan düzebilirsiniz. Ayağı falan işte. Buradan veri tabanı, kendi hakkınızda bilgi. Buradan takım hakkında. Buradan da karakterinizin antrenmanlarını falan düzenliyorsunuz. Buradan mesela özel yetenekler öğrenebiliyor. Röveşata falan, ölü yaprak vuruşu, onları öğrenebiliyor. Onlar da buradan oluyor. Beceri seçimi. Buradan pozisyonuna, bölgesine daha çok sağlık kalmayı falan öğreniyor. Yani bölgesinin daha iyi kullanmayı öğretiyor, verimli. Ama şu an ben bunu seçmeyeceğim çünkü şeyimizi arttırsın. Sadece buradan neyi kısabilirim? Hızımız şey olsun. Defansı bir tık indireceğim. Sonra fizik kalsın. Pas çok vermeyeceğim için onu da bir tık indireceğim. Pası pek fazla vermeyeceğim diye düşünüyorum. Bu ikisinden aldığımı birini buna, birini de buna arttırmayı istiyorum. Tamam. Böyle ayarlama yaptım ben. Hatta bir tık da dayanıklılığı düşüreyim. Dayanıklılığı ileride arttırırım çünkü ünvanımız yükseldikçe, evet, emanet olan sahaları almaya geldik. Ünvanımız yükseldikçe artıyor. Bize sürekli şey yapıyorlar, pres yapıyorlar. O zaman dayanıklılığı arttırırız. Zaten dayanıklılığımız güzel olunca o da olur. Ustalık seviyesi falan. Buradan da galiba. Bakın Gençler Birliği bu. Diğeri de işte nereydi ya? Ankara'nın kulübü bu da. Diğerinin Kasımpaşa'ydı. Aynen Kasımpaşa'ydı. Diğeri de oydu. Yıllık maaşımız 312.000 dolarmış. 3 yıllık sözleşmemiz varmış. Her neyse. Bir tane maç yapalım olmazsa arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben gereksiz yerleri keserim. Haydi bakalım. Sezonun ilk günü antrenman maçı. Antrenman maçımızı yapalım arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla PS'de güzel bir izlenim gelir. Tabi Roblox'u devam edeceğim. Roblox'tan bayağı izlenim geliyor, Among Us'tan. Eğer derseniz arkadaşlar FS'ye de devam ederim. Yok devam etme derseniz online'ını indiririm. İstediğiniz zaman online'ını oynarız. Tabi karakterim biraz bana benzemedi. Karaktersiz.
Yerlerimizi aldık. Az sonra bu müthiş mücadele başlayacak. Herkese merhaba.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, tabii ki de Türkçe spiker modu da kurulu olduğu için. Abi bizi ilk 11 almış. Neydi ya? 2 kere C. 2 kere 2 kere C'ye basınca. Ne yaptı lan?
Topu saklıyor ama hemen pres geldi. Ara pası tehlike yaratabilir. Gol pozisyonu. Şut. Hiç riske girmedi.
Şöyle kendimi alırsam daha iyi olacak gibi. Yani ana ligde yapabilirim ama burada yapamıyorum ne yazık ki. Kendimi almam lazım.
Boşluğu iyi gördü.
Abi nereye attın Allah için? Kalecinin kucağına ataydın adam hiç koşmuyordu.
Savunma başarılı, tehlikeyi uzaklaştırdı.
Abi niye ekran sol tarafında, ortasında kalsa bu benim tabii.
Rakibin presi var. Ara pası düşüncesi. Offside yok. Ve gol!
İlk golümüzü atıyoruz böylece.
0-0'lık eşitliği bozan gol tribünlere de hayat verdi adeta. Gerçekten klas bir gol izledik değerli izleyiciler. İlk golün ardından santra yapıldı ve skor 1-0.
İyi, beni sol açığa almış.
Salih. Kimse durduramadı. Savunmanın arkasına sarkma düşüncesi.
Abi
Küçük bir hata az daha gol olarak geri dönüyordu. Savunmaya kızıyor şimdi kaleci.
bizimkilerin gol atması imkansız ki. Şunu alabilir. Şunu alabilir. Aradakini aldı. Aradakini tutsanıza ya.
Çalım resitali izliyoruz adeta. Etkili bir atak. Top ağlarda ve gol! Gol, gol, gol! Farkı ikiye yükselten gol hem takımı hem de taraftarları rahatlattı. İkinci golü oldu ve hat-trick yolu göründü. Arka arkaya goller izliyoruz sevgili seyirciler ve skor 2-0 oldu. Santra yapıldı. İkili mücadeleyi kazandı. Bir karşı atak şansı. Şutu kaleye. Top ağlarla buluştu ve gol.
Attı helal.
Bir gol daha attılar. Atmaya doymadılar. Fark öyle bir açıldı ki bu golden sonra rakip psikolojik çöküntü yaşıyor. Fark 3 gol.
Çerçeveyi gördüğü anda kaleyi düşünen bir isim ve yine klas gollerinden birini izledik. Santra vuruşuyla maç yeniden başlıyor ve skor 3-0.
Şunu diyeceğim arkadaşlar. Süper Toto Süper Lig yaması tamam da bazı takımlarında kurulmamış adamlar var. Bazıları gerçek ama diğerleri mevcut oyuncu değil, orijinal oyuncu. Onlara da direkt normal şekilde sallamışlar. Az önceki gördüğünüz gibi daha çoğu benziyor öyle. Neyse maça devam edelim.
İyi orta gol getirir. Tomovic. Hakemin düdüğü ilk 45 dakikanın bittiğini işaret ediyor. İşte ikinci yarı başladı. File bekçisi topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Salih. Gol şansı. Ve gol! Çok teknik bir vuruş ve topu ağlarla sevişiyor. Maç şimdi daha da canlandı işte. Vurabileceği en doğru yere vurdu. Az daha sola veya sağa olmazdı. Sniperları kıskandıracak isabetli bir gol. Hat-trick tamamdır. Topu maç sonunda eve götürecek.
Öyle bir gol attım ki ben bile inanamadım.
Farkı gittikçe açıyorlar.
Aralardan iyi gittim ya.
Bu maçı alacağız, başka yolu yok sloganıyla çıkmışlar belli ki.
Ara pasına bastım. Normal pasa basmam lazımdı.
Ceza sahası kalabalık. Bir ara pası. Bir vuruş. Ve gol! 1, 2, 3 hat-trick derken 4'ü attı. Attı attı doymadı. Bir maçta dile kolay tam 4 gol. Sen ne yaptın arkadaş?
Tabi başlangıçta olduğumuz için arkadaşlar biraz kolay şey yapıyorlar. Adamlar biraz kolay geliyor.
Goller arka arkaya geliyor. Maçın kontrolünü tamamen ele aldılar. Şimdi bir pas. Baktı ve attı şutu. Ve gol! Goller yağmur oldu. Leblebi gibi gol atıyorlar. Atak devam ediyor. Şimdi bir ara pası. İyi vurdu oradan. Az daha uğraşsa köşe bayrağını tutturabilirdi ama az farkla kaçırdı. Gole çok yaklaştı ancak olmadı.
Az daha çevrilmedi ya. Yalnız Hasan abi az önce hakaret etti. Köşe bayrağını tutturabilirdi ne demek ya.
Savunmanın arkasına sarkıttı. Ve gol! Gol, gol, gol!
Kalecinin çıkması hata.
Atıyorlar, atıyorlar, doymuyorlar. Goller ard arda geliyor değerli izleyiciler.
Bu antrenman biraz da serbest bırakıyorlar. Antrenmandan sonra artık yavaş yavaş oyun hem seviyeyi arttıracak hem de adamlar iyi oynamaya başlayacak. O yüzden diğer işlerimiz zor gibi geliyor bana. 7 gol böyle atamayız. 3 gol ancak fazla. Onlar hatta yenebilir. Bazen bizi almayabilir. Efsane ol böyle bir şey arkadaşlar. Ben galiba bir 5 ay uğraşmıştım Real Madrid'e gitmek için. 5 ay mı?
Topu saklıyor ama hemen pres geldi.
6 ay mı?
Omuz omuza mücadeleden topla birlikte çıktı.
O da günde 2-3 saat.
Ara pası geçmiyor.
Yani bayağı.
Salih.
Salih de Salih'in ayağına dolandı top.
Şimdi bir karşı atak şansı. Çok iyi geçti rakibini. Ve gol! Çok teknik bir vuruş ve topu ağlarla sevişiyor. Kaleyi ölçtü, biçti, vurabilecek en doğru yere attı topu. Milimetrik hassasiyete sahip bir şut çıkardı. Olağanüstü bir gol.
Güzel. Adamın arkasından yalnız. Hadi bakayım. Hızlandırılmış mod. Yalnız ben hızlandırmadım. Oyun hızlandırdı.
Savunma hazırlıksız yakalandı. Kontra atak etkili. Offside yok. Uzaklaştırıldı. Çok golü var oradan. Ve gol! Yine klasını konuşturdu ve ondan görmeye alıştığımız gollerden birisini daha izletti bizlere.
Sevdiği bölge, bir şut daha. Şutu kaleye bir hayli uzak mesafeden reklam panolarına. Eklenen süre 4 dakika. Pas etkili, boş bir alan var önünde. Top alana buluştu ve gol. Bir gol daha attılar. Atmaya doymadılar. Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol heyecanı da sona erdi.
Evet, bakalım. 8 8'den birinciyiz. Karşıdaki sağdakiler karşı, soldakiler biziz. 8 7 var. Artun Akçak'ın gol atan var. 7.5 7.5 o var. 6.5 diğerleri 6. Diğer takım yenildiği için 5'lerde falan geziyor. Yine onlar da güzel oynadı. Top sahibinden. Her neyse arkadaşlar, bugünümüzü de böyle geçirdik. Bu videomuzu da böyle yaptık. Umarım sıkılmayıp eğlenmişsinizdir. Online olsa 2015 PES 2015'in güzel olur. Ama ne yazık ki online'ı kaldırıldı artık. Oynanılmıyor benim bildiğimle. Bakalım Real Madrid'e kadar yolumuz var veya Barcelona'ya kadar. Bir sonraki Nelapol TSK. O ne lan? Öyle bir takım mı varmış? Her neyse. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay.